Konuşacağım. Evet arkadaşlar, bugün PlayStation 3 oynuyoruz. Girdin mi kanka? GTA'ya gir kanka.
Arkadaşlar
Yok, sen konuşma. Oha, başlıyor lan. Yansıyor birazcık. Aa, GTA 4.
arkadaşlar
Evet arkadaşlar, GTA 4 oynuyoruz bugün. PlayStation 3'te. Bakalım nasıl olacak. Ve 6 yıldız yapma seni de. Yok. Yüzüm bile gözükmüyor. Neyse.
Arkadaşlar gülüyor. Bakmayın.
Bakma. Lan neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buralara bakmayınız. Burası ben bile bakmıyorum.
Heh, şimdi bakın. Ama kumar oynuyor.
<laughs> Diye boşver. Evet. Buralara bakmanızı istemiyorum. İki kişilik olmadığı için tek oynayacağız ne yazık ki. Aga be. Oğlum eskiden FIFA oynardık.
Arkadaşlar bununla oynuyoruz.
Evet.
Götünüze
Lan ne yapıyorsun kanka? Evet, polislerimiz.
Götünüze sokulma.
Polis. Kanka niye öyle bir şey?
GTA'da bende.
<laughs> Evet, GTA'daki biz mahallemiz.
Arkadaşlar şimdi benim max oynayışımı görün.
Evet, mükemmel bir oynayış.
Müthiş oynarım ha.
Evet.
Müthiş.
Tamam kanka, göster hadi müthiş oyunu. Abi bak loading diyor, loading. Sen istemiyor.
Ne diyecekler? Sen mi diyecekler?
Evet kanka, ben diyecekti, anladın mı kanka? Ben oynayacaktım.
Ben siktir.
Dıt kanka. Bu şu an videodayız. Öyle bir şey deme lütfen. Lütfen. Başladık.
Arkadaşlar ben sizi sevmiyorum.
<laughs> Aynen kanka. Başla lan. Git abicim git.
Arabamız olmadığı için çalmamız gerekiyor.
Çal lan şu arabayı.
İnşallah polis peşimize düşmez.
Allah'ım bir git. Kanka polis yok.
Düşme düşme.
Tamam polis.
Aa yok.
Yıldız yok. Nerede gideceğini hiç bilmiyorum kanka.
İlk kazamızı yaptık.
<laughs> İlk kazamız, evet, mükemmel bir kazamız oldu. Kanka ben de oynarım bak. Buna göre.
Dur, arkadaşlara bir şey yapacağım.
Evet yap kanka. Uçaktan mı atlayacak? Uf, drift'e bak. Drift'e bak. Adamısın. Oha. Adamısın kanka, drift'e bak.
Adamsın. Evet sayın seyirciler. Evet. Mükemmel bir drift. Neyse buna lan mesaj gelmiş. Kanka mesaj gelmiş. Radar ne ya? Püh, radarda nereye gideceğiz kanka?
Görev yapacağız.
Görev mi?
Göreve benzer bir şey yapacağız.
Ben hiç sevmem ben görevleri, yapmam ben. Bana ne?
Adamı ezecek.
Kanka görevin biterse başlarsan gerisi gelmez.
Polise çarpsaydım peşime düşecekti.
Israr al ve ısrar olurdu kanka, anladın mı? Evet, mükemmel bir... Geldi mi kanka?
Yazıcı göster.
Bu ne lan? Arkadaşlar İngilizce bilen varsa şunu yazsın kanka. Hayır, birisini öldürüyoruz.
Ha bak bu biz Niko.
Evet biziz. Biz gözüküyoruz. Kanka Niko'yu evet.
Elini büken biziz.
Hayır. Siz niye öyle bir şey yapıyorsunuz? Siz de ne alaka? Kafada atıyorum şu anda. Help me. Ne alaka ya? Yardım edin diyor. Ay o sıkımba. Kanka burada küfür ediyorlar ama alt yazıyı Allah'tan ben göstermiyormuşum valla. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Abone olmayana gece böcek ayağına girip ısırsın. Uyduruk ay.
O adam. Neyse doğru.
Boş geç ya.
Kanka 6 dakika yapacağım ben bunu. 6. dakikada ben.
Bu arabayı almamız gerekiyor.
Kanka Niko çok kötü birisi. Kanka artık.
Sıfır noktaya gideceğiz.
Kanka videoyu bitireyim ben. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yorum yazmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. 14 abonem var lütfen.